Gaziantep'in harika bir hayvanat bahçesi olduğunu bilmeyen bir tek ben miyim? Öyleyse hadi bunu düzeltelim. Gaziantep Hayvanat Bahçesi, Türkiye'nin en büyük hayvanat bahçesi ve 300'den fazla türe ev sahipliği yapıyor. Görkemli aslanlardan oyuncu lemurlara kadar her hayvansever için harika bir şey var. Zürafaların ve zebraların vahşi doğada olduğu gibi birlikte dolaştığı Afrika savanası bölümüne göz atın. Ve gezegenimizin en havalı soğukkanlı sakinlerinden bazılarıyla tanışabileceğiniz sürüngenler evini sakın kaçırmayın. Ama sadece hayvanlar değil. Hayvanat bahçesinin yemyeşil manzaraları ve piknik alanları ailecek bir gün geçirmek için mükemmel bir yer haline getiriyor. Ayrıca sizi kısa sürede bir vahşi yaşam uzmanına dönüştürecek eğitici programları da var. Öyleyse ne bekliyorsunuz? Gaziantep Hayvanat Bahçesi'nin harikalarını keşfetmeye gelin. Unutamayacağınız bir macera.